Alkışlarla. Hele koptunuz gene. Yıldız gibi kayarım hayatsan. Sen sadece dilek tutarsın. Gidişin ağzın açık kalır. Küçük dilini yutarız. No manita yes dırdır. Dolanıyorum fıldır fıldır. Artık alemde çok hızlıyım. Durdurabilirsen durdur. Vur patlasın çal oynatacağız. Çekemeyenleri çatlatacağız. Seviyoruz biz eğlenmeyi. Vuracağız, kıracağız, alkışlayacağız. Şöyle şöyle.
Artık aşk bir sevgi meselesi değil, bir ihtiyaç meselesi. Yani neyi sevdiğinle ilgili değil, neye ihtiyaç duyduğunla ilgili. Gel gör ki sana ihtiyacım var cümlesi, seni seviyorum kadar masum değil sanki. Hep kendi çıkarını kollayan bir yanı var. Ve işin kötüsü kimse kimseye de muhtaç olmak istemiyor. Allah kimseye muhtaç etmesin diye dua etmiyor muyuz? Ve şimdi bu sevda işine bulaşan herkes kendi sessizliği içinde yalnız. Ve galiba artık hepimiz kendi yalnızlığımıza aşığız. Ve bazen o yalnızlığı başkalarıyla aldatıyoruz. Ve Allah'a şükür kimseye muhtaç değiliz.